Bir başka izleyicimiz de bile bile yalan yere yemin etmenin sorumluluğu nedir demiş.
Bu yemini gamustur. Diğer yeminler kefaret paklar, bunu kefaret paklamaz. Yani şu demektir. Olmuş bir şey hakkında yemin ediyor demektir. Ben bunu yapmayacağım diye yemin etse, bozsa kefareti vardır. Onun işte 3 gün oruç işte vesaire. Yok efendim, ileriye dönük işler böyle. Geçmişte bir şey olmuş ama olmadı diye yemin ediyor. Veya olmamış, oldu diye yemin ediyor. Bu geçmişle alakalıdır. Bunun adına gamus deniyor. Çünkü gams dalmaktır Arapçada. Gamus sahibini günahın dibine daldıran demektir. Bunun kefareti de yok. Ancak tövbe istiğfar ama sana şu kadar fakir yedir, 3 gün oruç tut bile demiyorlar yani.
O kadar ağır.
O kadar ağır ki sana seni şu paklarda demiyorlar. El yeminül faciratu tede'ud diyara belâkı'a, yalan yere yapılan yemin memleketleri kurutur diyor. Yani uğursuzluğu haneleri de aşar. Çok büyük sahibine bela getirir. Bana yalan yere yemin eden Allah Teala lanet olsun buyuruyor. Yani çok rivayetler var. Dolayısıyla bile bile yalan yere yemin etmek, tabi yapmışsa böyle bir şey, ona da sen dinden çıktın demiyoruz. Büyük günah işledin. Kebair günahlardandır. Tevbe istiğfardan başka bir kefaret de öneremiyoruz. Fıkıhta yani bir cezası da yok.
Evet.
O yok demek büyüklüğünden yani.
Evet.